Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Osman Cahit Yüksel. Bugün sizlerle birlikte F T P bypass konusunu ele alacağız. İlk önce F T P nedir? Ne için kullanılır? Bunlardan bahsetmek istiyorum. F T P İngilizcesi File Transfer Protocol, yani Türkçesiyle dosya aktarma protokolü olan F T P herhangi bir X sunucusuna bir dosya yüklemek için veyahut da bir dosya indirmek amacıyla kullanılan protokoldür. Bu protokolün, e, oluşturmuş olduğu bazı zafiyetler de vardır illaki. Vardır değil, var hatta. Şimdi sizlerle birlikte bunları inceleyeceğiz. Bu zafiyetleri inceleyeceğiz. Bu zafiyetleri incelerken de kesinlikle ve kesinlikle gerçek sistemler üzerinde çalışmıyorum. Tamamen sanal makine üzerinde çalışıyorum. Bugün çalışmış olacağım makine Metasploitable iki makinesi. Metasploitable iki makineme gelerek ifconfig yazıyorum ve I P adresimi öğreniyorum. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta yüz altı ve daha sonrasında Nmap ile port taraması yapıyorum. Hangi portlar açık veyahut da hangi portlar kapalı, onları görüntülemek istiyorum. Metasploitable iki makinesinde bilinçli olarak bırakılmış, e, siber güvenlik alanında, sızma testi alanında kendini geliştirmek isteyen junior pentesterlar için, e, birçok, e, farklı şeyler var. Portlar var. Bu portlar üzerinde çalışmamızı sağlayan güzel bir makine. Şimdi F T P protokolüne geliyorum. Bakıyorum yirmi birinci port açık. Open komutu yazıyoruz state'te. Service F T P, F T P'nin de versiyonunu burada görmüş oluyorum. F T P protokolünün alt kısmına baktığım zaman da bazı notlar var. Ve bu nota baktığımda en altta yazıyor ki F T P unknown, bilinmeyen F T P kullanıcısı manasında. Anonymous F T P login allowed. İngilizcem birazcık gıt, kusura bakmayın şimdiden. Yani burada demek istiyor ki bilinmeyen bir kullanıcıyla giriş yapılabilir. Yani bunun açık ve net hali username ve password istemeden F T P sistemine giriş sağlayabiliriz. Şimdi bu F T P sistemine giriş sağlayabilmek için iki farklı yöntem var. Bunlardan bir tanesi M S F Console. M S F Console'u çağırıyoruz. M S F Console'dan exploit arayacağız. Bu versiyona ait bir exploit var mı, yok mu? Varsa nasıl kullanılır? Bunlara bakacağız. Ama bir sonraki gösterecek, göstereceğim yöntem biraz daha da kolay.
Versiyon bilgisini kopyalıyorum. Ve Metasploit'e diyorum ki search, yani ara. Böyle bir şey var mı ara. Baktı buldu. Bir tane exploit var. Use dedim. sıfır dedim. Sıfırıncı exploit'i kullan dedim. Show options diyerek yapılması gereken ayarları yapmam gerekiyor. Benden sadece rhost yani sunucunun I P adresini istiyor. Buraya da set rhost yazarak ve yanına da I P adresini yazarak yüz altmış sekiz nokta bir nokta yüz altı mıydı? Bakalım hemen. Aynen bir nokta yüz altı ve enter diyorum. Daha sonrasında da run diyerek sisteme erişim sağlamış oluyorum. Olacağım daha doğrusu. Yükleniyor. L S komutu verelim. L S komutu verdiğimizde bize dizinleri, bulunduğumuz dizindeki dosyaları veyahut da başka klasörleri gösterdi. Bu birinci yöntem. Bu şekilde sisteme F T P'den erişim sağladık. Database dosyası varsa sisteme ait database dosyalarını indirebiliriz. Veyahut da zararlı bir yazılım yükleyebiliriz. Reverse shell falan yükleyip sisteme daha da yetki sahibi olmamızı sağlayabiliriz. Şimdi ikinci yönteme geçelim. İkinci yöntem daha basit, daha kolay. Terminalimi açıyorum. F T P eksi P ve I P adresini yazarak bir nokta yüz altı yazarak benden password istiyor. Password'da anon, anonymous yazıyorum. Ve şifreye de anonymous yazıyorum. Enter'lıyorum. Ve görüldüğü gibi F T P protokolünden giriş yapmış oldum sisteme. L S diyorum. Burada L S komutu çalışmaz arkadaşlar. Onu söylemiş olayım. P W D dedim. Bana şu dizindesin diye gösterdi. Ben buraya herhangi bir şey yüklemek istesem, zararlı bir yazılım falan yüklemek istesem get komutuyla dosyamı yüklüyorum. Put komutuyla da dosya indirmek istiyorum. Umarım anlatabilmişimdir. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.